Merhaba, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız bakayım, iyi misiniz?
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Evet baba. Herkese hoş geldiniz, sefalar götürüyoruz arkadaşlar.
Ha, evet.
Ee, sizlere kısa ve öz annemden babamın sohbet istediniz. Sizlere sohbet buraya çekeceğim. Ee, annem ve babam e, nasıl evlendiler? E, nasıl tanıştılar? Onları sizden konuşacağım. Ee, babam e, kaç yaşında, annem kaç yaşında? Sizlere özgeçmişimizi kısa bir anlatacağım arkadaşlar. Ben de annemin yanlarında olacağım. Ee, ben şimdi kamerayı öne alayım. Annem ve babamla konuşalım. Değil mi anne?
Evet.
Baba sen ne diyorsun?
Evet, evet, iyi, iyi.
Konuşsunlar mı? Konuşacak mı?
Konuşuyoruz işte bak böyle havadan, sudan, karadan.
Hadi bakayım baba. Şimdi geliyorum ben yanınıza. Havadan, sudan, karadan, denizden de konuşuruz şimdi baba.
Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi annem ve babam oturdular yanlarıma. Ben de yanına oturdum. Şimdi annem ve babam nasıl tanıştılar? Evet babacığım sen anlat bakayım.
Bayağı tanıştık.
Ne, ne, kimin aracından tanıştı?
Azim abla.
Azma mı?
Büyüklerden doğru tanıştık.
Annem Azma diye bak.
Bizim borucu usulü oldu.
Ha.
Evet.
seksen yedide evlendik.
Evet.
Ben on altı yaşında evlendim. on beş yaşında istediler, on altıyı buldu. on altı yaşında evlendim.
Hemen vermediler mi?
Hele bir, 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 bir hafta düğün yaptık oğlum biz ya.
Eee kaçırmadınız mı?
Bunlar beni, kaçırdılar bunlar beni.
Evet, ettin ha.
Kuaföre gidiyoruz diye.
Ha.
Abo.
Kaçırdık ben bunu.
Hmm.
Niçin kaçırdı bu haksız?
Sorun yaptılar.
Vedi, vedi.
Ee?
Ee, siz dedi düğün müğün her şey evinizde yapın dedi.
Ha.
İyi dedik, her şey anlaşıldı güzel.
Evet.
Ondan sonra dönüldüler, düğün de burada olacak, şey de burada olacak, kınısı da olacak.
Evet. Ha. Evet size.
Yani şeyde şey yoktu. Her şey, her şey ayarlandı.
Kaçırdın. Allah.
Saz da ayarlandı, şeyle ayarlandı.
Anne sazla ayarlandım ki.
Ee, ondan sonra
<laughs>
Eniştesiydi.
buna, buna dedik, böyle böyle yapacağız.
Ha.
Seni konferans yapıyoruz diye. Yallah.
<laughs> Anne kovara gitti mi?
Konferans yapıyoruz diye biz bunu aldık.
Anamı kandırmışlar.
Bunu, bunu,
Anne biliyor mu diye git kaçıracaklarını?
Yok.
bunu, bunu yanası da yanlarına vura vura geldi.
Eyvah. Ee, geldi buraya ne?
Aa, bu, bu,
Hatırlamıyorum.
Aa.
bilmiyorum biz bunu kaçırdık.
Biz burada yoktuk.
Aha, annem evde yokmuş. Annem ev.
Yok bu.
Görümce evindeydik.
Ha,
Görümce.
Aa, bunu kaçırdık.
görümcesinin evine geçirmişler. Annem anne buraya gelmiş.
Aa.
Anneannem buraya gelmiş.
Ağlaya ağlaya geldi, ağlaya ağlaya gitti.
Eyvah nereye gitti kızım dedi mi?
Aa, kalan neyse kalan
Tüh. Anne gittim sen de.
Hmm.
E,
iki, iki gün sonra kınasını yapıyorduk, düğünü yapıyorduk.
he.
Düğün oldu.
Ha, öyle oldu.
E anne sen nereye gözlemedi mi?
İşte ne bile sonradan dediler işte.
Yok zaten dedik biz buna dedim ben ama da bu anlamadı herhalde.
E sen nereye? E. Aa anacığım.
Ha.
Kaçırılmış anama. Annem kaç yaşında evlendiydi annem?
on altı yaşındaydım.
on altı.
Annem on altı yaşındaydı. Annem bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu. Söyle annem yaşı kendi.
Ben yetmiş bir doğumluyum. Şu an elli yaşındayım.
Evet. Babam altmış dokuz doğumlu.
Benden iki yaş büyük.
Ee, iki yaş büyük. Ee, babam evlendiğinde kaç yaşındaydı baba? on sekiz, on dokuz, on sekiz.
on sekiz yeni girsin baba.
on sekiz yaşındaymış babam evlendiğinde. Ee, annem de on altı yaşındaymış. Ee, ilk uşakları annemin vefat etmiş değil mi anne?
Çağla.
Evet. İlk yaş, e, e, ablamız vefat etmiş. Kaç yaşındaydı?
Bir buçuk, ikiye giriyordu ya. Bir buçuk yaşında.
Bir, bir, bir yaşında. Bir,
Bir buçuk.
Bir yaşında, bir yaşında.
bir buçuk arasında. Bir, bir buçuk arasında vefat etmiş. Ee, seksen, seksen sekiz doğumlu değil mi?
Evet.
seksen sekiz doğumlu. Ee, ondan sonra işte bizler de dünyaya gelmiş. Ben doksan bir doğumluyum. Ee, benim küçüğüm kız kardeşim doksan üç doğumlu. Alim doksan dört doğumlu.
Evet.
Ee, aralarımızda fazla yaş farkı yok.
Bir yaş, iki yaş.
Bir yaş, iki yaş. Anacığım hadi onu geçtik. Düğünü nasıl yaptılar?
Orkestra oldu. Ne güzel oldu.
Oo çok çok güzel oldu.
Çok güzel baba.
Kalabaydı, çok kalabaydı.
Çok güzel oldu tabii.
Annem diyor ki çok güzel galavaydı diye.
Evi eller almadı oğlum.
Allah Allah.
Ha, öyleydi.
Tabii.
Çok galabaydı. Aslında bizim düğünler galaba olur mu anne?
Olur, olur ben her gün ettim her yere. Her yere gittim ben gelecekler.
Buranın takipçileri duyuruyoruz. Ee, bizim düğünler olsa çıkı çıkı gelin. Ama şimdi bir şey yok da.
Hı.
Olduğu zaman çıkı çıkı gelin diye annem.
Ben söylerim.
Annem an, ama ama annem e, e, normalde köylüleri her düğüne gitmiştir.
Düğünüm var derim ben size. Geli diyeceğim.
Buradan yorumlarda istiyorum.
Gittim zaten.
Tanıdıkları istiyorum. Annem hiç kimse ayırt etmeden, babam işte çünkü hiç kimse ayırt etmeden annem herkese gitti. Değil mi anne?
Ben her kimseye gittim.
Herkese düğününe gitti.
Uzak yakın demedim.
Hiç hiçbirine yani hiçbirine, çünkü görünmek önemli düğünde vesairede. Hani senin mutlu günü de e, olmamız önemli yani insanları. E, öyle yani. Annem hepsine gitti. Güzel e, uzak köylere gitti değil mi sen? Çok Ayur'a kadar gitti.
Gittim Cobulara gittim. Çor'a gittim.
Her yere gitti. Annem her yere gitti.
Her yere gittim. Çaycuma.
Her yere düğününe gitti.
Ecekle, Karakoç.
Her yere gittim.
Tabii tabii her yere düğününe gitti annem. Yani nasıl diye şimdi ben size. E, civar köylerde mesela karşı köylerimiz var ama Sarıgum, Düzköy, Hacılar e, hep galaba köy yani.
Hep o. Hepsine gittim.
Bir köyde bir tane düğün olmuyor. Bundan annem iki tane üç tane düğüne gitti oldu mesela.
Gittim. Üç, iki.
Tabii hep gitti. Ee, orkestrası da eniştemişmiş zamanında.
Hmm.
Çok oynadım ana düğünü de.
Pek hatırlamıyorum vallahi oynadım o.
Hiç oynadı.
Unut, unut, unuttum vallahi.
Oynadık, ortadan çıkmadık.
Ana çıkmadı anne. Bu sen oynadı mı?
Hatırlamıyorum.
Ya oynadım, bir iki sene oynadım öyle o
Ya hatırlamıyorum
Eee
kadar.
ben geç, çok geçti.
işte şimdi kamera olsaydı e, izlerdik. Biz izleyemiyoruz şimdi, o fırsatımız yok.
Hmm.
Şimdi annem babamın düğününü bilmiyoruz. Resimleri bile yok mesela.
Vardı, hepsi vardı bunlar.
Ne aktrisi baba?
Bilmiyorum oğlum, vardı vardı. Çok, çok fotoğraf vardı bizim.
Resimler tabii res, resimler de evle birlikte gitmiştir artık ne olduysa.
Ne eskiden.
Ev eskiydi artık, nereye attık anneme nereye koydular.
Gelinlik giyeceğim ben.
Onlar şeyle şey yakalım.
Gelinlik mi yiyeceğine?
Gelinlik giyeceğim.
Abo.
Giydi ya giyinik var.
Yok gene geleceğim.
Zaten.
Resim çektireceğim çatır çatır.
Anacığım bak babam istiyorsun. Bu sen damatlık giyesi.
Sen de geleceksin sen.
Yok tamam.
Bu damatlık giyesi lan.
Ha?
Yok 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 yok.
He?
Sadece resim çekeceğiz.
Yok.
Ha bak gördün mü?
Düğün için.
Şimdi bizi.
Düğün yapacağım, seni düğün yaparız.
<laughs> Evet.
Evi yapalım da.
Ee, şimdi işte arkadaşlar babam e, emekli geldi mi baba?
Tava tava.
Ta emekliliği var babamın. Yani yaşın bu yıl olacak da Temmuz ayında ama epeyden bir bekliyor babam. Temmuz ayından beri e, kaç kaç yıldan beri bekliyor bu emekli olmaya?
Çok.
Çok bekliyor vallahi babam. Bayağı bir oldu arkadaşlar. E, emekli de ha, yaşı bekliyor arkadaşlar.
Yaş istiyor oğlum, yaş bekletir ya.
E, annemin torunları var şimdi. İki tane torunu var değil mi?
Var.
Yarın gelecekler.
Ha.
Yarın tepemi çıkaracak benim.
<laughs> Evet.
Vallahi rahat bırakmayın beni. Kalk de, Mehmet de, Mehmet.
Ya.
Hayvanları çok seviyor, çok.
Çok seviyor.
İsmail'de çok İsmail'de kalalım demiş bugün hemen.
Kalamaylar uşaklar.
Uşaklar gene kalamadı bugün.
Kalsaymış la.
Beşik yok dedi Serdar ne dedi.
La bir şey olmaz onlar burada durarlar la.
İşte kalmıyor. Uşak ağlar da ya. Araba
Ağlarsa
Ağlamaz hiç hiçbir şey olmaz.
araba da yok da ya.
korkuyor korkuyor. Kendi arabada olsa aa,
Tren olsa trenden tren olsa giderler de. İşte öyle. E Buğucum sen askerliği nerede yaptık?
nasıl?
Kars Sarıkamış'ta yaptım.
Oo, buradan bize Kars'tan izleyenlere selamlar gönder bakalım.
Kars'ta Sarıkamış'ta olanlara selam.
Kars'a babam çok gitmek istiyor. E, yine de gitmek istiyor ama.
Gideceğiz bak Allah nasip ederse.
Gitmek istiyor mu baba?
Ha, gideceğim gör, görmek için.
Analar edecek mi?
Ama yazın gitmem lazım oraya benim.
Ha. Garda git baba.
Karda orada çok kar yağıyor oğlum orada.
<laughs> Biz de
Soğuk var.
Şimdi eksi eksi kaçladı o şimdi.
gideriz o senden la. Biz de senden geliriz.
He? Geliriz gideriz gideriz.
Biz de geliriz. Gideriz anne Kars'a gideceğiz kız. Doğu, Doğu, Doğu Ekspresi'nden gidiyoruz.
Gideriz inşallah.
Doğu Ekspresi'nden. An işte var Doğu Ekspresi var ya.
Tren de var oraya doğru.
Ama o turistik gezi. Trenle de varmış herhalde oraya. Bilmiyorum tren var mı?
Tren var. Kars'ta tren var.
Ee, Ankara'dan Sivas arasına doğru gidiyor herhalde. Erzurum, Erzincan taraflarına doğru.
Ha ha öyle olması lazım.
Öyle gidiyor. Ee, vallahi işte bizler de e, ben askerliğimi nerede yaptım? Ben as askerliğimi bazı soracak olursunuz. Ben askerliğimi e, Acemi Birliği'mi e, nerede? Hatay. Hatay İskenderun'da yaptım Denizer. Ee, sonra oradan İzmir'e geldik. Eski Foça'ya. Eski Foça'da da gemideydim. Orada aşçı er olarak yaptım. Nereden biliyorsun bu yemekleri diye soruyorlar bana. Ben yemekleri nereden biliyorum? Annem biliyor. <laughs> At yapımını hani askerde çok yaptım. Ondan önce de yapıyordum. Ee, yani yemek konusunda anlarım. Her çeşit yemekten de e, çıkarabilirim. Belki çok lezzetli olmayabilir. Belki şey olabilir, olmayabilir ama e, güzel baba yaptığım yemekler.
Güzel.
Güzel değil mi?
Güzel.
Güzel.
Lokantaları kaç çeker?
İki çeker.
<laughs> Güzel yani. Gerçekten yaptığım yemekler çok lezzetli oluyor. Ee, bilmiyoruz bakalım. Yine yaparız yine bir şeyler.
Hayırlısı.
Hayırlısı mı?
Ha.
İneklerimize bakıyoruz arkadaşlar. Annemin kaç ineği var anne?
Altı inem var. Şu an toplam on tane var şu an.
Beş tane ineğimiz var. Ha, buzağı doğdu. Buzağlarımıza bakıyoruz. Evimizi yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu evi nasıl yaptık biz anne? Hep
Yani işte hayvan.
hep hayvanlar arkadaşlar.
Destek işte sen, baba öyle gitti.
Evet. Çalıştığımız e, zamanlarda hep destek olarak hep yaptık.
Hep para var hep.
Hep beraber yapmaya çalışıyoruz daha.
Hep beraber yaptık. Gene de ayrılmıyoruz bak.
Daha da yapmaya çalışıyoruz. Şimdi alimi dairesi var, benim dairem var. Hep onları hayvan paramızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hayvanın tuğla alıyoruz, çimento alıyoruz. Yani evimizi öyle yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu ev kaç yıllık baba?
altmış var.
Bak ben bilmiyorum oğlum.
Sen
Bugüne de göre
Şu
bilmiyor musun? Bu ev elli üç yılında, ben söyleyeyim elli üç yılında. Bu ev zaten tarihleri pek bilmez. bin dokuz yüz elli üç oldu mu? altmış üç yılı. altmış üç yılında bu evi ilk temel atılmış kargır ev olarak. Biz betonladık. Böyle oldu. Değil mi baba?
öyle.
Evet, böyle oldu arkadaşlar. Yani işte bizim bugün hava yağmurlu.
Biz
Yarın açayım herhalde.
Yarın açıyormuş mu?
öyle değil bilmiyorum.
Ben yarın şey Allah kurusu da kurusu ya.
Yok, yarın hava açık değilmiş anne. Şeymiş.
Niye?
Ee, vallahi yağmurlu yarın.
Parçalı mı?
Yarın da yağmurlu hava.
Ha, bir gün açık.
Ha, yarın da yağmurlu hava. Ve şimdi de arkadaşlar böyle gidiyor. Anacımla birlikte vloglarımızı çekiyoruz.
Evet. Ben tama gidiyorum.
Videolarımız, videolarımızı izleyin arkadaşlar. Bol bol bu, e, beğeni yapın, yorum yazın. Çevrenize bize önerin. Ben size böyle selam vlog çekeceğim. E, size şimdi şöyle buradan selamlarımı tekrardan göndereyim tüm değerli takipçilerimize, abalarımıza, abilerimize tüm, ve bizleri izleyen tüm değerli takipçi köylülerimize. Bugün pazara gittik. Alışveriş yapmadık ama pazardan. E, işimiz vardı.
İşimiz vardı.
Onları aldım. Meyve ağacı aldım ben. E, o kadar bizi, bizi izliyor mu? Çok kişi izliyormuş bizi. Buradan Çağ, e, Saltuka'daki e, pazardaki gördüklerime selamlar gönderiyorum tekrardan. E, izleyin, çevrenizi bizlere söyleyin. Abone olun arkadaşlar. Kırmızı yere abone yaz, yazılan yere abone olun. Abone olmak ücretli değil arkadaşlar. E, bizler gördüğünüz gibi günlük işlerimize devam ediyoruz. Elimizden geldiğince çekiyoruz değil mi? Sizler de konuşuyor.
Evet.
Hep benim konuşuyor şimdi.
Aynen.
Bizler hep böyle çekiyoruz arkadaş. Ben çekiyorum annemi, babamı. Babam bugün evde siz değil mi baba?
Evet, evet.
Bugün e, işi yoktu. Yarın gidecek işine.
Aha.
E, öyle gidiyor değil mi baba?
Evet.
Aynen.
Ben bu baba diyemem, konuşmuyor. Şey yapıyorum biraz. <laughs> Annem biraz konuşuyor.
Konuşuyorum.
Epey konuşuyor anne.
İdare ediyor.
İdare ediyor mu?
Ya.
<laughs> Yadigar abla gördüm ben az önce.
Tamam cemaati. Ne diyor?
Selam söyledi sana Yadigar abla.
Şey, Hamit abi ya.
He, selam söyledi. Sarı ablamı gördüm.
Aleykümselam.
Sarı ablam diyor ki beni çekme de ya.
Üçü.
Ben utanıyorum de ya.
Tam dedi.
Kız diyorum Sarı abla diyorum. Seni diyorum pazar akrabalar görüyor Almanya'da diyor.
Ya.
Ana abi guri demedi mi?
Ha görüyor dedim.
Ben de ya.
Ondan sonra çok sevindi. Biliyor zaten kendi izlediklerini. Ee, buradan onlara da selamlar gönderiyorum. Pazarcı, pazarcı ablalarımıza, e, abilerimize, manavlar var mesela. Hepsini çok selamlar. O pazarı çektiğim şöyle gezdim. Sizlere gelecek arkadaşlar güzel blog olarak. Ee, valla gazlarımız var, tavuklarımız var.
Hepsi sabah.
Hepsi de var.
Hayvanlar, önce hayvanlara gidiyoruz artık biz akşam oldu.
Evet. Arkadaşlar bizler böyle sohbet devam ediyoruz ama e, işlerimiz var haliyle. Ee, buam sıkılıyor konuşmaya.
Ya şimdi ahıra gideceğiz oğlum.
<laughs>
Hayvanlar yanına gideceğiz. İşlerimiz var.
Hayvanı gidiyor yanına.
Allah var.
Tabii.
Hayvanlar, annem inekleri
Buzağlar var çıktılar.
Tabii işlerimiz var oğlum.
mızala acıklar diye anne.
Akşam oldu.
Akşam o.
Su veriyoruz, Allah veriyoruz.
Akşam oldu arkadaşlar. Günlük işler, akşam işleri başladı. Ee, sizler bizlere bol bol yorum yazın. Arkadaşlar buradan tüm dostlarımıza sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Biz günlük işlerimizi yaptık ve ardından sizlerle birlikte sohbet ediyoruz. İzlemeye, bol bol yorum yapmayı unutmayın.
Buradan herkese sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkese selam.
İyi
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Türkiye'ye selam.
akşamlar.
Söyle bakalım baba, selam gönder yerlere.
Herkese Türkiye'ye selam.
Dünyaya.
Dünya, o dünya ayrı.
Ha, değil.
Dünya, dünyayı her yere.
Türkiye.
Avrupa, Amerika, Avusturya, Avustralya, Belçika, Rusya, Moskova, Paris, Azerbaycan, Tunus, Fas, Türkmenistan, Kırgızistan, Taşkent.
Avrupa ayrı, evet. Her taraf. Belçika, Rusya, Moskova hepsine selam. Ha, ha, Türkmenistan. Ha, çok var bilmediğimiz.
Ee, e, tabii çok var. Nasıl diyeyim sen şimdi? Ee, İngiltere, Fransa, Hollanda. E, Türkiye'de sayalım.
Moskova.
Söyledik ya.
Onu böyle Moskova'da ya.
Ha, değil mi?
<laughs> Ale bu Moskova'da bir şey var.
Ha, Moskova. Yangınım orada.
Evet.
Ha, Moskova, Moskova.
Moskova, Moskova. Ne var bu Moskova'da?
Tamam oğlum, her şey var.
Eyvah. Ana biz bu Moskova'da alış araştıralım.
Hmm.
Ha, araştırıyor oğlum.
Bak diyor telefonlara.
Ha, araştıralım baba. Ee, Türkiye'de Ankara, İstanbul, Bursa, Rize, Artvin, e, Çanakkale, Kastamonu, e, Çankırı, Hakkari, Ordu,
Herkese selam, hadi her yere hadi.
Selam.
e, Diyarbakır, Adana, Urfa.
Ha, hadi.
Tüm dostlarımıza selamlar sevgiler.
Selam.
Hadi bay bay, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.